İstanbul'daki asi cebeciler, padişah o Moskov dertleriyle uğraşıyor Edirne'de. İstanbul'un asi cebecileri Edirne'ye yürürler, dikkat edin. Edirne'de çok güzel bir yere gidiyorlar. Bir anda mahvolmak için. Ordu orada. Gider gitmez orduyla anlaşırlar. İkisi bir olurlar. Ne buyurulur? Her iki taraf birleşir ve isyan katmerleşir. Sultan Mustafa halledilir, 3. Ahmet çıkar. 2. Mustafa isyanında Şeyhülislam Feyzullah Efendi'ye yapılan bir muamele vardır. Bir Şeyhülislam'a hiç dine aykırı hareketi olmadığı halde yapılan muameleye bakın. Burnunu keserler, kulağını keserler, gözünü oyarlar. Çıkarırlar ertesi günü bir hamala taşıtırlar, bir merkep getirtirler, ters bindirirler. Türlü eziyetlerle öldürürler. Buraya kadar hepsi medeniyet. Hiç vahşetle alakası yok. Ölüsünü 300 tane Hristiyana ve papaz ayiniyle giden insanlara çektirirler. İşte ordu. İslam ordusu. Ve o zaman halk hepimiz öleceğiz de ayağa kalkmaz. Tarihi bilen sade bugününü değil yarınını da bilmiş olur. Ama manasıyla bilen. Ayağına ip takarlar, 300 tane Hristiyanı zorla çektirirler, 7-8 papaz bulurlar, kamçı altında kendi ilahilerini okutarak sürükletirler İslam'ın, Şeyhülislam'ını. Kıymet hükmü koymuyorum. Hiçbir sıfat yetişmez.